Ne oldu?
İnşaat çöktü, 10 yaralı var.
Biraz başını ağrıyacak. Nerede görülmüş dörtte bir demir hakkıyla temel üstü çıkmak?
Biz de söyledik ama anlatamadık.
Söyledik abi.
Ne? Şantaj mı yapıyorsun?
Bırakın aptallığı! Hepiniz sorumlusunuz! Anlaşın gitsin.
Pekala, pekala. Birer daire vereceğim size.
Çok cömertsin.
İkişer tane veriyorum, tamam mı?
Hadi tamam deyin. Gel bakayım sen de. Uzat elini. Anlaşın canım. Ha şöyle. Aslanım, tosunum, bir tane. Seni bekliyorlar çekim için. Hadi yürü. Anladım canım, üzgünsün. Biz de çok üzüldük. Olur böyle şeyler. Acemi işçiler tabii. Arkada sağlam yerler var, orada yapacağız çekimi.
<laughs> Arkandaki binaları işaret edeceksin ve güleceksin. Tamam mı? Oku Şaban'ın ne söyleyeceğini.
Ben Şaban Erkök, dostunuz olarak sesleniyorum. Bugüne kadar bir yuva sahibi olmadınızsa, Şen Yuva Yapı Kooperatifi'nin sıhhi konforlu dairelerinden birini almak için acele edin. Rüyalarınızın yuvasını hazırladık size. Eşinizle, çocuklarınızla yaşam boyu mutlu bir hayat yaşayacağınız nefis bir konut sizleri bekliyor. Ödemede kolaylık, temiz mal ve itinalı işçilik. Helal paranızın gerçek karşılığı.
Şaban!
Ben bırakıyorum bu işi.
Bok bırakırsın işi, serseri it. Ulan sokakta sürünürken aldım seni. Adam ettim. Halkın sevgilisi haline getirdim. Şimdi beyefendi kalkıp beni bırakacak. Öyle mi? Gebertirim seni ulan! Vurdurturum seni! Bak şeker kardeşim, belki aldığım parayı az buluyorsun. Olabilir. Ticaret yapıyoruz. Ananın ak sütü gibi helaldir kalleşlik. Ama bak, daha dün Ayşe ile konuşuyorduk. Bu çocuğa 100.000 lira prim verelim diyorduk. Ne dersin bu teklife? Hadi. Ne diyorsun? Söylesene.
Eşyol eşek.
Ne korkuyorsunuz? Bütün bunlara dayanarak her şeyini elinden alabilirsiniz.
Her geçen gün en aşağı 600.000 liralık kaybım var.
Akıllılık edip onu borçlandırmışsınız. Donunu bile çeker alabiliriz ayağından. Yarın erkenden her şeye el koyacağız.
Tamam.
Memur bey!
Oğlumun bunlar! Oğlumun, ölürüm de vermem!
Baba sakin ol ya!
Bunlar diyorum, nasıl
sakin ol baba!
Saçmalamayın, şirketin malı! Reklam için vermiştik ona, reklam için! Anlamıyor musunuz?
Oğlumun, oğlumun,
oğlumun
Oğlunun olamaz.
Oğlumun malı!
Hanım hakkında kanuni işlem yapılmasını istiyorum. Şirket malını gasp etmiştir.
Yalan, hepsini kendi verdi bize. Yeni evimize yerleştirecektik.
Oğlunuz sizi aldatmış.
Oğlum!
Eşyalar da evde hepsi onunmuş. Sen bizi aldatmışsın, doğru mu?
Ne aldatması anne? Sen de gördün. Törenle verdiler evi bize. Bütün gazeteciler de oradaydı.
Reklam da onlar. Anladın mı reklam? İşim yok da sana milyonluk daire vereceğim. Nerede tapun ulan? Nerede? Söyle diyorum, nerede?
Nerede?
Lütfen boşaltın dairemizi.
Üzülme sen ana. Saraylarda yaşatacağım seni.
Yavrum.
Bana inanıyorsun değil mi?
Yavrum.
Atlayın bakalım arabaya. Dönün mahalleye. Bizim evimiz bize yeter de artar bile.
Seni perişan ederim demiştim.
Yok ya. Ben hayatımda hiç apartman dairesinde oturmadım. Gene de oturmazsam çok komaz bana. Ama bir gün sen benim oturduğum gecekonduya tıkılırsan o zaman görürüm nazik götünü.
Bak, ikimiz de çocukluk ediyoruz. Gel anlaşalım seninle. İstediğin avukatı tut, parası benden. Yeni bir anlaşma yapalım. Senede tam 250 bin lira vereyim sana.
Fakir fukarayı kandırma karşılığı mı?
Canım nasıl laf öyle? Bak, özür diliyorum senden. Bir aptallık ettim. Affet beni. Ha? Bir de Murat araba vereyim sana. Bitsin bu iş. Hadi hadi. Cevabın?
Eşşoğlu eşek.
Çık ulan çık! Herkesin işi gücü var. Ulan çıksana diyorum sana! Çık! Hay Allah'ın cezası, eşek herif, kelek, Allah'ın ini!
Aa, bey, bey, sen de çok oluyorsun ama.
Gel be! Konuşurum ben! Hediye evmiş, hediye buzdolabıymış budala! Nerede lan, nerede? Sen kim? Koskoca milyonere kafa tutmak kim? Öküz!
Bey!
Salla başını, al paranı!
Anne! Nerede Şaban abimin sütü?
Süt müt yok!
Sen içiyorsun ya baba.
Ben hastayım.
Hani hastalıkta dokunurdu?
Yetti be, yok işte!
Baba! Şaban abime harçlık lazımmış.
Kesin lan! Görüp görücü rahmet bu işte, zifti iç!
Allah! Ne lan bu?
Gene başlamayalım abi.
Sus! Utanmıyor musun bu yaşta sigara içmeye?
Bak fena olacak sonra.
Yıkıl lan eşek herif, he? Ne bağırıyorsun lan? Ne bağırıyorsun he?
Aa! Abi!
He?
Dur abi!
Yetişin, adam öldürüyorlar!
Abi dur yapma!
Kafamı tut he?
Yapma!
Öldüreyim mi lan? Oh be!
Günaydın demeyecek misin bana?
Niçin aldattın beni?
Belki suçluyum ama yemin ederim ki çok pişmanım.
İstemez, yemin etme. Çok inanmıştım sana be.
Şaban, oğlum harçlığını unutmuşsun.
Sağ olasın ana. Unutma ha, saraylarda yaşatacağım seni.
Tabii oğlum. Kim ne derse desin ben inanıyorum sana yavrum.
Hadi güle güle. Allah işini rast getirsin yavrum.
Hayrola Şaban?
Abi iş istiyorum.
Ayıptır be! Milyoner oldun diye tiye mi alıyorsun bizi? Hadi oğlum, hadi evladım, hadi bakayım, hadi.
Oo, hoş geldin.
Hoş bulduk. Gene çalışmak istiyorum abi.
Ah, çok şakacısın. İstersen burayı satarım size. Ödeme de kolaylıkla yaparız. <laughs> Güle güle.
Ne oluyor ya?
Sizin evi satıyorlar abi.
Yok ya.
Nasıl olur yahu, çıldırdınız mı siz?
Elimizde senet var. Bunlar sahte olsa icra memurlarını ve polisi buraya getirebilir miyiz? Söyle.
Niye satıyorsun evi be?
Allah cezanı versin sersem köpek, sen satmışsın evi.
Bırakın alayı ya. <laughs> Kime satmışım evi?
Bana.
İnanma, yalan söylüyor, dolandırdı seni.
Yapın vazifenizi beyler.
Aldattılar çocuğu, yemin ederim aldattılar.
Borcu öderseniz ev gene sizin olur.
Ne borcu ya?
Orasını bilmem. İşte sizin imzanız. 1,5 milyonluk senet imzalamışsın.
Senet mi? Ne zaman imzaladım ya?
Kontratla beraber teminat diye 1,5 milyonda borçlanmışsın. Karşılıkta bu evi göstermişsin. Yarın çıkacaksınız buradan. Tamam mı beyler?
Tamam efendim.
Hadi. Arkadaşımız galiba yeni tekliflerinizi olumlu karşıladılar.
Yeni bir anlaşmaya her zaman 3 milyon basarım.
Gördün mü? Akıllı çocuk.
Hadi cevap ver. Ne diyorsun? Cevabın?
<laughs> Eşyol eşek. <laughs>